Herkese merhaba. Bugün sizlere akülü ürünlerimizin batarya özellikleri ve kullanım süresi boyunca dikkat etmemiz gereken önemli güvenlik kurallarından bahsedeceğiz. Gelişen akü teknolojisiyle birlikte günümüzde lityum iyon akülerin kullanımı ön plana çıkmaktadır. Lityum iyon aküler geleneksel akü teknolojisine göre daha hızlı şarj olur, kullanımları daha uzun sürelidir ve daha hafiflerdir. Daha uzun ömürlü olmaları için daha yüksek bir güç yoğunluğuna sahiplerdir. Nasıl çalıştıkları hakkında biraz bilgi sahibi olduğunuzda akülerinizi çok daha verimli kullanabilirsiniz. Lityum iyon akülerimizi dilediğimiz zaman şarj edebilirsiniz. Şarj etmeden önce tamamen deşarj olmasını beklemenize gerek yoktur. Lityum iyon aküler şarj döngüleri halinde çalışır. Akü kapasitesinin yüzde yüzüne eşit bir miktarda kullanıldığında bir şarj döngüsü tamamlanmış olur. Lityum iyon aküler ürüne göre değişmekle birlikte çok sayıda şarj döngüsü boyunca orijinal kapasitelerinin en az yüzde seksenini koruyacak şekilde tasarlanmışlardır. Bir şarj döngüsü akü kapasitesinin yüzde yüzünü tükettiğimizde tamamlanmış olur. Bu avantajların sürekliliği için dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Kullanım kitapçığını mutlaka okuyunuz ve kitapçıktaki uyarılara uyunuz. Aküleri çocukların veya hayvanların erişiminden uzak tutun. Şarj işleminde orijinal şarj adaptörü ya da şarj cihazı kullanın. Akülerin sökülmesi veya tadilatı yetkili kişiler tarafından yapılmalıdır. Arızalı akülerimizi müdahale etmeden en yakın Semak Makina yetkili servisine götürerek onarım ya da bakımlarını yaptırmalısınız. Bilinçsiz ve yetkisiz müdahalelerin sizin mal ve can güvenliğinizi riske atacağı unutulmamalıdır. Sahte veya tadilat görmüş akü kullanmayın. Bu tür ürünler her an yanabilir veya patlayabilir. Dolayısıyla satın alma aşamasında mutlaka kontrol ve dikkat edilmelidir. Hizmet ömrünü tamamlamış aküleri kullanmayın. En yakın Semak yetkili bayi ya da yetkili servisinden ürününüze uygun aküyü satın alarak ürününüzü güvenle kullanmaya devam edebilirsiniz. Akülerin şarj cihazına uygun yerleştiğinden emin olun. Artı ve eksi kutuplarına dikkat ederek şarj cihazına yerleştirilmeleri gerekmektedir. Aküleri ısıtıcı, kalorifer, soba gibi ısı kaynaklarının yakınında bulundurmayın ve bu ortamlarda şarj etmeyin. Aksi halde aşırı ısınma, patlama ya da yangınlara yol açabilir. Aküleri manyetik alan üzerinde bulundurmayın. Aküleri kısa devreden koruyun. Akülerin artı ve eksi kutupları metal para, anahtar, saç tokası, kolye, bilezik gibi iletken metallerle temas etmesi kısa devre oluşmasına sebep olabilir. Aküleri su ve diğer sıvılar ile temas ettirmeyin. Sıvılar akü bünyesinde koruma devresini bozar, şarj ve deşarj işleminin anormal düzeydeki akım ve gerilim seviyelerinde gerçekleşmesine yol açar. Aküleri darbelerden koruyun. Akü gövdelerinin kesinlikle delinmemesi veya dışarıdan bir darbeye maruz kalmaması gerekmektedir. Akü hücreleri delinmeleri durumunda ısınabilir, yanabilir ve hatta patlayabilir.
Aküleri oluşabilecek olumsuz durumlar için mutlaka izleyin. Akünün kullanımı esnasında bir koku duyulması, sıcaklığın aşırı artması, renk değişikliği, deformasyon veya olağanüstü bir durumun ortaya çıkması halinde aküyü cihazınızdan mutlaka çıkartın ve bir daha kullanmayın. Bu gibi durumlar şarj işlemi esnasında da ortaya çıkabilir. Akü ve şarj cihazınızı en yakın Semak yetkili servisine götürmelisiniz. Aksi takdirde aşırı ısınma sonucunda yanma ya da patlamalar söz konusu olabilecektir. Akü hücrelerin akması veya değişik bir koku yayılması durumunda aküyü cihazınızdan hemen çıkartıp açık ateş, ısı kaynağı ve alevden uzak bir ortamda muhafaza edin. Sızan elektrolit maddesi yanıcıdır ve akünün patlamasına ya da tutuşmasına yol açabilecektir. Akülerin uzun süre kullanılmaması durumunda uygun şekilde saklayınız. Eğer cihazınız uzun süre kullanılmayacaksa aküyü çıkartınız ve kuru bir ortamda saklayınız. Aksi takdirde düşük seviyelerde olsa dahi akü hücrelerinde meydana gelen kimyasal reaksiyonlar akü devrelerinde ve cihazınızda oksitlenme ve korozyona yol açabilir. Aynı zamanda cihazınızı kullanmasanız dahi akü ömrü tükenecektir. Uzun süre kullanılmayan aküleri aralıklarla şarj edin. Sezonu dışında uzun süre kullanılmayan ürününüzün akülerini altmış ila doksan günlük periyotlarla şarj edilmesi gerekmektedir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Semak makine ürünlerini tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.